Evet arkadaşlar. DCX-26 55 santim cantilever namlumuzla 3 6 tane yavaşçıların kurşunuyla yaklaşık 200 metre hesaplamalarımıza göre domuz olduğunu düşünerek atış yapacağız. Tamam mıyız? Ahmet? Tamam. Allah'ını seveyim senin be. Evet. Bazı arkadaşlar çeşitli sorular soruyorlar. Onlara da bir tek kurşun atışı yapalım. Şöyle gösterelim. Getir Ahmet drone'u ben çek. 2 3 4 5 6 7. Tamam mıyız? Yine taş atacağım. Seri atış yapacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi doçkarms bildiğiniz bir Türk komandosu. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi doçkarms bildiğiniz bir Türk komandosu.